Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stickmanların Kılıç Savaşına gireceğiz. Hadi başlayalım. Dun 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 dun. <laughs> Şimdi kılıçla savaşacağız arkadaşlar. Diğer Stickman videosunda şeyle savaşmıştık. Aha! Vur lan! Aha ateş! Aha. Ateş etme tuşunu ilk defa öğreniyorum lan. Şimdi senin kafana bunu geçirdim lan. Şerefsiz. Allah cezanı. Ama ilk ben yap. Aa, gel lan buraya. Senin kafana vur. Evet, çok güzel. Kazandık arkadaşlar. Seni yere düşüreceğim, gel. Oha lan. Lan aa aa. Arkadaşlar düşüyoruz. Aha. Ata kes nanane. Ata kes. Oğlum gel lan. Aa düş. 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 Aa. Düşsene lan. Hayır. Olamaz. <laughs> Bu ne oğlum? Ananı satayım. Aa, elimize dondurmayla doluyoruz adamı. Ama ben buna en fazla ne yapabilirim ki? Dondurmayla ben bunu nasıl döveyim? Ananı satayım, adamın elinde torun çekici var. Ata kes nanane. <laughs> Ata. Ha, gel lan buraya. Öldüreceğim seni, gel. Allah seni kahretsin. <laughs> Abi reklam girmesin dur. Arkadaşlar bombalar düşüyor. Adam beni dövüyor lan, hareket edemiyor. Oğlum hadi gidelim. Öl lan. Öl lan. Ananı. Abi kafama vuruyor lan bu ne? Oğlum bu çok güçlü ya. Bu ne lan? Elinde Thanos'un eldiveni var bir de. Oğlum bu çok güçlü lan. Neyse. Şimdi gel lan. Şimdi benim elimde Thanos'un. Adamda da yumruk var. Gel lan. Aha senin kafana yat. Gel gel. Sü. <laughs> Gel. Aa, o, o. Mükemmel. Adamı sokacağım, gel. Aa. Öl lan. Aha ölüyor. Aha git. Git lan çok. Oy. Öleceğim. Öl hadi. Dur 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 dur. Evet kazandık. Güzel. Ya hak. Dur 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 dur. Lan adam direkt öldü. Yok yok ölmemiş. İyi bak. Lan öldü. <laughs> Çok saçma. Şimdi senin ben ananı. Abi ne oluyor lan? Lan. Abicim sana ben puan vermek istemiyorum. Git ya. Öf. Arkadaşlar fighter. Gel lan buraya. Arkadaşlar Thor'un çekici vs atıyoruz ve anında kazandı. Ama ben de öldüm. <laughs> Neyse. Şimdi gel gel. Sana dondurma silahım lan. Mükemmel gösteri. <laughs> Lan gösteri yapamadan adam intihar etti. Bu ne oğlum? Aa, oğlum adamda mızrak var ama topuz daha güçlü. Oha. Lan ne topuz daha güçlü. Bu ne?
Oha, oha. Öl lan artık. Şöyle sen ölmeyi hak ediyorsun. Evet arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde bir savaşçı. Hadi gelin lan buraya. Ananız. Ananız. Ah. Gel gel. Su. Ben bunu öldüreceğim böyle böyle. Gel. Oy. Oy vurduk. Oy bir de buradan da geçir. Çık bakayım oradan ananı. Lan trene düşünemedik ki. Gel şimdi buraya. Allah. Kafana kafana vuracağım. Ah. Gel lan buraya. Gel. Aa, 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 aa. Sokarım sana. Allah. Aa. Za. Oha lan o Thanos'un eldiveni çok güçlü. Hayır. Aa. Öl lan. Hayır. Ankara merkez patlıyor herkes. Ankara merkez patlıyor herkes. <laughs> Havalar kadar uçtuk anasını. Arkadaşlar bu tarz böyle salak salak videolar <laughs> gelmesi için abone olup like atın. Mesela daha ip çekme yarışı var. Güreşçi oyunu var. Ananı <laughs> satayım. Onları da oynayacağız sizlerle ama bir şartla işte. Abone olup like atın lan. Neyse hadi. Ya niye reklam? Ya hak lan. Lan gidiyorum. Ha lan lan. <laughs> Çok iyi oldu ya. Kafana soktum mızrağı. Ağladı adam bağırdı. Ulan Ankara merkez patlıyor herkes. Ben kazandım. <laughs> Ben kazandım arkadaşlar. Öl lan artık. Öl kafana kafana vurarım seni. Gel. Gel lan sıkıyorsa oha. Lan öl. Lan öl artık. Ve gidiyor mu? Hayır. Abi ona vurmak için gittim ya. Selamun aleyküm. Gel lan üzerine domuz gibi koşacağım sen. Oha.
Gel. Gelsene bakayım yanıma. Senin lan. O öküzüm. <laughs> Lan. Help me. Öküz gibi atladık lan suyun içine. Gel lan buraya. Gel. Hadi bakayım. Allah seni kahretsin. Aga be. Ama o da düştü. <laughs> Ağla. Bay bay. <laughs> Bizimki de denize. Oha oha diye diye devam. Abi niye salak salak yerlere giriyorsun ya? Heh. Maç başladı. Dun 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 dun. Aman. Lan. Ama orada dikenin olduğunu nereden? <laughs> Neyse. Dun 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 dun. Dun dun dun. Dun. Dun dun dun. <laughs> Arkadaşlar ezdi ya. Bu ne oğlum? Bu ne lan, megici olduk. <laughs> O kadar sihirbazsın. Bir tane uçma hilesi bulursun ya. Hadi bay bay. <laughs> Ben de atladım lan. Oğlum ben niye adamların arkasından selamun aleyküm dun dun. Öyle bakayım. Öyle bakayım. <laughs> Ya hak. Ya hak. Ya. <laughs> Oğlum kanca çok işe yaramazsız ya. Arkadaşlar. Aa, anam. Du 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 du. Arkadaşlar Dynamite olduk. Dun du du dun. Aa, oha. Aa, o ne? Teleport açıldı. Dun du du dun dun. Dun. Ben bunu teleporttan ışınlamam lazım. Aha. Dun du dun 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 dun. Aa düş. Düş lan aşağı. Lan aşağı düşüyor. Aha. Aha kazandım arkadaşlar, güzel. Burada diyorum ki yavaş. Bu ne lan? Elimde gitar var. Aa, bu sefer de Poco oldu. <laughs> Abicim müziklerden uçuyoruz havaya. Uçuyoruz müsteşar bayağı marmanı. Baba nerede çarşafı? Biliyorum bu paketler. Aha adam yere düşmüş. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Lan video kapanışı yapacağım, bir sal beni. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.